Bakınız oyuncu iki üst üste bahis kazanmış, mavi, sonra kırmızı ve seri olabileceğini düşünüyor, maviye bahis yapıyor ve bahis artışı yaparak kasasını yükseltmek istiyor. Bu maviyi kazanç elde edilirse, bir sonraki bahsi kırmızıya olacak. Oyuncu videoyu çekme amacı yapılan müdahaleleri göstermek, masaya tekrar katıldığında izleyen sizleri bilinçlendirmek için bahsin geleceğini tahmin ettiği kırmızı alanı işaret ediyor ve kazanan kırmızı oluyor. Kazanmasına müdahale edildi ve kaybetmesini sağladılar. Seri nereye kadar giderse bu düzende bahis yapacak. Oyuncunun stili bu tarzda ve oyuncunun 600 ile girdiği oyunda 1500 kasaya gelecek oyuncuyu kontrol edemem, daha da çok kazanır diye müdahale tam da seri sonu hesap edilerek oyuncuyu masadan atıyor ve kaybetmesini sağlıyor. Lütfen izleyin, 600 kasasını 1600 bandına çıkarmış oyuncuyu 4 dakikada nasıl kaybetmesini sağlıyor, izleyin lütfen. Bunlar çocuklarımıza bilgi olsun, zehirlenmesinler, bilinçli olsunlar. Kasino siteleri hile düzeniyle kurulan ve insanlara kazandırdığını vaat edip kaybetmesi üzerine faaliyetlerini göstermektedir. Bilinçli olarak büyüsün çocuklarımız. Oyuncu defalarca müdahale edilmesinin ardından video çekerek bu dönem hileleri kayıt almak istemesi, haksızlıklara karşı sabrının kalmaması ile çekmiştir. Videoda belirtilen kasino sitesi defalarca müdahale edip oyuncuyu kaybettirmesi sonucunda bu yöntemle halkımızın bilinçlenmesini düşünmektedir. Yaptığımız paylaşımlar kötü amacı olan kişileri umut vaat ederek paralarını kazamayacakları bunun gibi siteleri ifşa ederek dolandırıcı siteleri itibarsızlaştırmaya ve katılım sağlayan oyuncuları bu konuda uyarmak ve kaybederek zarar girmelerini önlemektir. Saygılarımla Facebook sayfamız. Kasino siteleri hile videoları takip ederseniz sevinirim.